O Kâdîrimutlak da kimmiş? Baksınlar internetten. Işık tanrısı Mitra'nın lakabıdır Kâdîrimutlak. Işık tanrısı kim? Işık getiren Lucifer. Lucifer kim? Allah'ın cennetten kovduğu, Adem'e secde etmediği için kovduğu İblis'in ta kendisi. Şimdi Allah'tan üstün göstermeye çalıştıkları mahluk, lanetli mahluk, Kâdîrimutlak kimmiş? Anlaşıldı değil mi değerli dostlar? Bir kere bu galaktik federasyonculara sormak lazım. Hani Sirius'ta yaşayan Arapça isimli bir Rab varmış ya, uzaylı Rab, reptil soyu diyorlar ya, sözde Allahu Teala'ymış o. Haşa lillah. Onun üstünde Kâdîrimutlak varmış ya. Her şeyi yaradan Allah'ın ta kendisidir. Ne simülasyondayız ne de başka bir yaratıcının altındayız değerli dostlar.